E, yıllardır buradayız. Bir kar umuduyla geldiğimiz Dinek Dağı'nda Ocak ayının ortası olmasına rağmen maalesef kar dahi göremediğimiz bir ortamdayız. En azından e, bu olayı fırsata çevirip çocuklar için eğlenceli bir hale getirmek için at sırtında biraz vakit geçirmelerini sağlayacağız.
bin yedi yüz kırk dört rakımlı Dinek Dağı'nda üç yıldır çalışmaktayım. At, at antrenörü olarak çalışmaktayım. Ee, üç yıldır üç kere kış gördüm burada. Bu sene özellikle Ocak ayının ortasında olmamıza rağmen hala kar yağmadı. Şehir dışından gelen misafirlerimiz var. Onlar da kar görmek için geliyorlar ama maalesef kar yağmadığı için şu an sadece at binişi, salıncak, e, tesisimizin imkanlarından bu şekilde faydalanıyorlar. Hava gördüğünüz gibi soğuk ama güneşli, hala e, karla ilgili bir belirti de yok. Bekliyoruz karın yağmasını, heyecanla, hevesle bekliyoruz.
E, Dinek Dağı Atlı Safari Parkı'nda at antrenörü olarak görev yapmaktayım. E, son iki seneden beri tesisimizdeki tam mevsimlerde, yani şu anki Ocak mevsiminde çok verimli bir şekilde kar yağmamakta. Ama e, havalar güneşli olduğundan dolayı halkımız gelip eğlenebiliyorlar, e, vakit geçirebiliyorlar, keyif alabiliyorlar. Burada güzel bir şekilde ata biniyorlar. E, tesisimizin imkanlarından güzel bir şekilde yararlanabiliyorlar.